Bu yani 3,5 kilo rahat var yani. Ortalama yani bu.
Hemen hemen hepsi böyle değil mi?
Hep böyle, evet.
Bu sene mi oldu?
Bu sene evet. Bu sene verim çok güçlü yani. Takara 10 ton, 8 ton, yani 7 tondan aşağı düşmedi yani. Kota sıkıntımız var Bedir abi. Benim şu anda 200 ton fazlam var. Şimdi adamın kotası var. Adama veriyoruz, diyor ki yarısı sana yarısı bana. Ben nasıl veririm? Hiç olmasa devlete veririm. Devlet düşük fiyatından yarıya yarı, hiç olmasa devlet daha sağlam. Yani bu kota sıkıntı. İşte yıl yılı tutmuyor. Geçen sene mesela adamlar kotayı dolduramadılar. Ha, bu sene verim daha farklı. Bu sene çoğu çiftçinin kotası fazla. Adam evde oturuyor. Mesela hiç çalışmamış, kotayı dolduramıyor. Adam diyor ki getir yarısını bana ver. Bu da olmuyor yani. Şimdi emek ediyorsun. Buna emek sarf ediyorsun. Adam ondan sonra getir yarıya verdiğin zaman da olmuyor yani. Bu kotayı kaldırmaları lazım yani. Evet, üretebildiğin kadar üretebilirsin yani. Ama kota sıkıntısı var yani. Bu kotayı devletimiz kaldırsa çok iyi olur yani. Ha mesela 200 ton benim fazla var. Haliyle kimsenin üzerine vermediğime göre devlete vereceğiz. O da düşük fiyatından geliyor yani.
Bunlar da çek bir de. Hayır.
Allah razı olsun Bedir abi. Teşekkür ederim.
Kaç kilo gelir bu?
Bu nereden baksan 4 kilo var.
4 kilo.
Evet.
Bu sene böyle verimli oldu inşallah.
Bu sene takara 10 ton, 8 ton, yani 7 tondan aşağı düşmedi yani.
Maşallah diyelim maşallah.
Ama kota sıkıntımız var Bedir abi.
Kota.
Evet, benim şu anda 200 ton fazlam var.
Ne olacak?
Vallahi şimdi böyle, şimdi adamın kotası var. Adama veriyoruz, diyor ki yarısı sana yarısı bana. E, ben nasıl veririm? Hiç olmasa devlete veririm. Devlet düşük fiyatından yarıya yarı, hiç olmasa devlet daha sağlam.
Nasıl olmasını istiyorsunuz? Ne olsun?
Şimdi kota yani bu kota sıkıntı.
Kota olmasın mı?
Evet. Yani şimdi yıl yılı tutmuyor. Bir de öyle geçen sene mesela adamlar kotayı dolduramadılar. Ha, bu sene verim daha farklı. Bu sene çoğu çiftçinin kotası fazla. Adam evde oturuyor. Mesela hiç çalışmamış, kotayı dolduramıyor. Adam diyor ki getir yarısını bana ver. Bu da olmuyor yani. Şimdi emek ediyorsun. Buna emek sarf ediyorsun. Adam ondan sonra getir yarıya verdiğin zaman da olmuyor yani.
Yani bu kotayla ilgili devletin neler yapması lazım?
Ya kotayı biraz artırması lazım yani. Bu kotayı kaldırmaları lazım yani.
Yani üretebildiğiniz kadar üretin yani.
Evet. Evet, üretebildiğin kadar üretebilirsin yani. Ama kota sıkıntısı var yani. Bu kotayı devletimiz kaldırsa çok iyi olur yani.
Yani siz üretiyorsunuz ama kota sizi sıkıntıya sokuyor.
Evet. Ha mesela 200 ton benim fazla var. Haliyle kimsenin üzerine vermediğime göre devlete vereceğiz. O da düşük fiyatından geliyor yani.